Merhaba arkadaşlar, ben Rulet Tesla. Evet, renk analizlerimizde yeni bir çalışma. Yine gruptan bir arkadaşımız Erdal Bey bu çalışmayı bizimle paylaştı. Biz de videosunu çekip anlatalım dedik. Şimdi bakın burada 1, 2, 3, 4, yani burada kafanızı karıştırmasınız rakamlar. Sadece bu rakamlar 50 spin olduğunu göstermek için bir şeydir. Yazılmıştır. <clears throat> Burada şöyle bakın, aslında kırmızı kırmızı siyah, kırmızı siyah siyah siyah, bu şekilde bahisler alarak ilerleyeceğiz. Şimdi Türkçe ruletteyiz. Bakalım Türkçe rulet bize nasıl karşılayacak. Bakiyemiz 100 TL. Şöyle bakiyemizi de şöyle biraz küçülterek bunu. Evet. 22, 23 çok güzel. <clears throat> Zaten 4'ün yanında da 21 var. Aslında şurada bakın 6, 14, 16, 32 ve 6, 6, 4, 16, 4. Sonra 32, 22, 23. 4'ün yanında da 21 var. 21, 22, 23. Yani şu şekilde bir algoritmadan sonra yandakine göre bir algoritma daha değişiyor. Yani bu sıklıkta değişen algoritmalarda oyunu anlamak çok zordur. En fazla yapabileceğiniz bölge tahmini yapabilirsiniz. Bölge tahmininden, yani nokta atışından ziyade bölge tahmini sizin için daha şey olabilir, verimli olabilir. <clears throat> Evet. Şimdi şöyle başlayalım. Sayılarımızı şuradan girelim. 50 spin sonuçta. Bayağı çok. 34'ten başlayalım. Şöyle 34, 30, 18, 1, 18, 0, 2, 18, 13, 7, 4, 27, 27, 11, 20, 36, 24, 17, 31, 16, 32, 4, 22, 23, 34. <clears throat> Şimdi şöyle baktığımız zaman bu çok sıkıntılı bir
Geldi 200 katı tam tamına. Müthiş yıldırım numaralan 12 kazanıyor. 200
ya çok <laughs> söylemedim size de, yani benim aklımdan geçen rakam bu 12 idi. Çünkü 23, 34, 12 serisi, yani bunları atıyor. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar bakın şöyle bir seri gördüğünüz zaman şey yapmayalım, oynamayın. Yani burada hiçbir şekilde kazanamazsınız. Şimdi bakalım bir dolu bir boş atarsa yine oradan da kazanırız. Ama böyle 3 dolu, 3 boş, 4 boş, bunlar bize büyük sıkıntı yaşatır. <clears throat> Devam edelim.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi bir 2. Evet. Şimdi kırmızıdan başlamayacağız ama bakın çok fazla sıkıntılı bir tablo bu tablo. Bu tablodan ne çıkacağı hiç belli değil. Ya burada yapmamız gereken başka bir masaya geçmek. Sonuçta biz renk oynayacağımız için çok da sıkıntı olmaz. Ama şu seri çok kötü bir seri. Veya bekleyelim, bak bu seride bir düzelme varsa o düzelmeye istinaden oynayabiliriz. Ama oyun biraz yavaş sürdüğü için sıkılabilirsiniz de. 2'ye bir tahmin yürütmek gerekirse ben 15 diyebilirim. Bir de 9 diyebilirim. Yani 15'in dibi. Teşekkür, yani bayağı yaklaştık. <laughs> 9'un da 19 dedik, 19 geldi yani. <laughs> Hem 9'dan yaklaşmışız hem de 15'in dibi. Peki şöyle 19 yazalım bakalım. 19 yine boş. Kırmızıdan başlayalım. Kasamız 5 yapalım. Başlayamadık. Buna bir tahminim ne olabilir şöyle bir rakamda? Bir 11 tarafını atabilir diye düşünüyorum. Bir de 7 tarafını. 18. Bu da çok yakın. Şimdi bir 5 atma, 1 ile 5 atabilir. Yani aslında şöyle söyleyeyim, 16 diyeyim. Yani bölge olarak 16 diyeyim. Bir de 25 diyeyim. Abi bu arada biz kendi oyunumuza dönelim ve halihazır böyle bir liste sıkıntılı. Vazgeçelim abi buradan. Başka masaya geçelim çünkü video uzuyor. Ben sürekli hani para atıp da böyle bu olmadı bir daha, bu olmadı bir daha. Yani bu tarz oynamaktansa 4. 25'e yok, 25'in 3. komşusu. Olmaz. Olmuyor. Evet, bize diyor ki siyah oyna diyor. 5 lira siyahımızı koyalım. Şuradan bir oynayacağım bakalım. Çok fazla da durmayacağım. Alalım çıkalım, alalım çıkalım. Olmadı öyle yapalım. Çünkü yani şu tablo güzel bir tablo değil. Bu tablo sıkıntılı bir tablo.
Ama şu 12'den 100x 200x alsaydık güzel olurdu. <laughs> Şimdi siyah gelmezse katlayıp kırmızı oynayacağız.
Ve kazanan rakamımız 29 siyah oluyor.
Geldi. Şimdi
Zero bölgesi ikinci 13.
kırmızıya oynayalım.
Açık 116 oyuncum kazandı, tebrikler. Liste başında Sinekir var. Şarkılıcı Asıl ve Heytmu harikasınız efendim. Parlayan titreyen rakamlar 0, 21 son saniyelerimiz. Kapalı bahisler, bol şans, bol kazançlar değerli oyuncular.
Eyvallah eyvallah. Bol kazançlar hepimize tabii ki. Şimdi bir tahmin yürütelim.
3 tane yıldırım rakamımız var.
29 5. Bakın 5 gelebilir.
15, 50 kat, 193 şanslı oyuncumuz var. 110 da benim.
2 gelebilir. 36.
Yüksek rakamımız 36
Güzel. Evet, bu arada biz de kazanmışız. 36. Şimdi tekrardan kırmızıya 5 lira koyuyoruz.
Şarkılıcı var, seviyorum. Ha may harikasınız efendim. Parlayan ve titreyen rakamlarımız 0, 2, 11, 26, 29, 32.
Şimdi burada seriye bakarsak bir kere 4-5'li bir seri yapmış. Başka da böyle bir seri olmamış. Yani oyun gerçekten kötü. Yani şurada tamam bir dolu bir boşta yine kurtarırız. İki boşta da kurtarırız ama şimdi bakın burada ben 5 koydum gelmedi. 10 koydum gelmedi. 20 koydum gelmedi. 40 koydum geldi. Olacaktı. Yani bunun içinde kasanızın ne olması gerekiyor? 40, 60, 75, 80 lira olması gerekiyor.
18
18. Bu da geldi. Şimdi 18 yazalım.
Buyurun efendim. 111 oyuncum kazanıyor. Tebrikler, liste
Siyah 5 lira koyuyoruz.
Aa, may harikasınız. Parlayan ve titreyen rakamlarımız 0, 18, 29, 20.
Acaba bir seri yapmış başlamış olabilir mi? Bilmiyoruz çünkü gerisi çok kötü.
Bol kazançlar.
Bekleyelim. Renk serisine gitmiş mi?
3 tane yıldırım rakamımız var. 15.
Şuraya da bakarsak burada da 2 kırmızı, 2 siyah, 2 kırmızı diye gitmiş.
Çarpı 5 geldi.
Yani siyah dönebilir yani, evet.
Ve kazanan rakamımız Orta bölgesinden 31 siyah oluyor. Yüksek tek rakam üçüncüsüne birinci kolon. Açık
Yani bakın bu kadar 20 lira dersiniz ki ya abi ya neden hani devam etmiyorsun? Şimdi video çok uzun sürecek arkadaşlar. Yani günlük değil, bakın kaç dakikalık diyelim, 10 dakikalık ya, 10 dakika şurada oynadım benim aslında, şu bekledim bekledim şurada oyuna girdim. Yani bunu gün içerisinde 5 kere yapsanız zaten 20 liradan 100 lira yapar. 10 kere yapsanız, hayır devam etseniz 20 40 lira kazansanız, 20 değil 40 lira kazansanız, bunu da günde 5 kere yapsanız 200 lira para yapar. 200 lira demek de ayda 6000 lira demek. Hadi oynamasanız bile 5000 lira demek. Bu güzel bir para. Bunun için sabırlı olmak gerekiyor. Bakın 30'dan da alıyorduk yani.
30 kırmızı oldu diğer.
30'dan da alıyorduk. Benim dedim ben burada oyun şeyi test, analizi test ediyorum. Diğer arkadaşlar gibi sürekli para atıp da kat kat vura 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 en iyisini, yani çok kazandığını videoya atıp da sizleri gaza getirmek değil derdim. Benim derdim bu işi yani ben de sizin gibi zarar ettim. Şimdi artık yani bu zararı toplu halde çıkartmak mümkün değil yani. Ne yapacağız? Tırtıklıya tırtıklıya bunu bir şekilde yoluna getireceğiz. Ama diğer türlü abi siz siz olun. 5000 atayım da ben bunu 50.000 yapayım. Yok 10 katı olsun, 20 katı olsun, 50 katı olsun. 1000 atayım 50.000 lira yapayım gibi düşünürseniz sizin delik yani <laughs> açıkçası daha da büyür, devam eder. Kapanmaz. Bakın şu anda hala hazır şey yapıyor, seriye gitti oyun. Çok başarılı bir sıralama olmuş. Erdal Bey'e de teşekkür ediyoruz tekrardan. Bu çalışmamızda Telegram grubumuzdan, açıklamalarda Telegram grubumuzdan katılıp da oradan temin edebilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum.
Otomatik bahis butonumuz var.
Rulet Tesla, iyi günler.